Merhaba arkadaşlar. Dün e, radyocu arkadaşlarımdan bir tanesi benden bir şey rica etti. Bugün onu yapmaya çalışacağım. E, radyolarda kimin nereden girdiğini gösteren haritalar dediğimiz veya trafik dediğimiz e, bir program var. Onun nasıl yapıldığını ve nasıl eklendiğini, kimin nereden girdiğini, nasıl göreceğini sordu ve e, bu şekilde bir video hazırlarsan dedi, çok sevinirim dedi, memnun olurum dedi. Ve ben de bugün sizlere bunu anlatmaya çalışacağım. Umarım işinize yarar. E, ben basit bir yöntemle gideceğim. E, bu basit yöntemi sanırım hepinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ama indekse katabilir misiniz onu bilemiyorum. Ben onu da göstereceğim ama umarım sizler de indekse katabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir defa her şeyden önce biliyorsunuz her şeyde bir mail adresimizin olması şart. Şimdi burada da bir mail adresi istiyor. Ee, sizlerin mail adresi olduğunu düşünerekten hareket ediyorum. Veya yoksa da kendinize bir mail adresi alacaksınız. Şimdi e, bende hazırda bir mail adresi var. Ben o mail adresiyle e, siz şeyi e, kodları oluşturmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar e, şu sitenin adresini videonun altında vereceğim. Bu siteyi neden tercih ettim? Neden dönen dünyayı tercih etmedim? Onu da söyleyeyim. Şimdi bu sitede e, alta kattığınız trafiğe tıklama olduğu zaman kişiler radyodan düşmüyor. Ama o dönen dünyadan yaptığım zaman o dünyaya tıklayanlar radyodan düşerler. Şimdi bunu önleyebilmek için de ben bu sistemi kullanıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar şuraya bakın, kayıt ücretsizdir diyor. Buraya tıklıyoruz. Burada şöyle bir sayfa geliyor önümüze. Bu sayfada mesela şurada standart diyor. Ben standartı seçiyorum, hiç değiştirmiyorum. Şurada ölçüleri değiştiriyorum çünkü küçük durmasını istiyorum. Bakın yani şöyle bir küçük durdu. Büyütebiliriz bunu. Mesela şöyle de yapabiliriz ama kocaman bir şey olur. Bu da çirkin olur. Onun için en güzeli en küçük olanı. Buradan arkadaşlar Burada toplamı zaten gösterecek. Burada yazı karakteri, yani şuradaki şu çıkan yazı karakteri. İsterseniz bunu e, bold da yapabilirsiniz. Yani kalın da yapabilirsiniz. Yazıları değiştirebilirsiniz buradan. E, şöyle de yapabilirsiniz. Ya bunlar e, şeyler, yazı karakterleri. Yazı karakterlerini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. E, gelelim şuradaki sarı renge. Ben bu siyahın üzerinde e, yazıların sarı geçmesini değil de beyaz geçmesini istiyorum. Şuradan beyazı seçiyorum. Yazılar beyaz geçecek şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar anladıysak devam ediyoruz. Şimdi şuradaki şekillerden herhangi birini de seçebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şunlardan seçebilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Şöyle de bir şey olabilir. Daha sade. Ee, şu dünyalardan da seçebilirsiniz. Ama bence en güzeli, en yakışanı bu. Tabii o sizin tercihinize kalmış bir şey. Şimdi buraları yaptıktan sonra, ayarladıktan sonra buradan bu butona tıklıyoruz. Bu butona tıkladığımız zaman bizden bir e-posta adresi, yani mail adresi istiyor. Ben hazırdaki mailden demiştim. Ben buraya böyle bir mail adresi vardı. Onu eklemek istedim. Burada parola istiyor. Buradan istediğiniz bir parolayı yazabilirsiniz. Ben kendi parolamı yazdım. Ee, sitenize bir isim veriyorsunuz. Yani radyo sitenizin adı neyse o. Buraya ben e, deneme radyo yazacağım. Şimdi burada bir kategori seçin diyor size şurada. Ee, ben burada e, haberler haberleri tıklayacağım. Altında alternatif medya, alternatif medya ya da radyoyu seçeceğim. Gönder diyeceğim. Gönder dediğim anda bana böyle bir tekrar bir sayfa gelecek. Bu sayfada arkadaşlar şu üstteki kodu, şu üstteki kodu buradan başlayıp şuraya kadar kopyalıyoruz komple. Bunu kopyala diyoruz. Bunu aldık. Artık bu siteyle işimiz bitti. Başka da bir şeye yaramıyor bu site. Bunu indirelim. Şimdi e, şuradan radyonun kodları, yani indeksin olduğu kodların olduğu alana geliyorum. İndeksimiz bu. İndeks kodlarımız bu. Şimdi e, önce şunun bir yüksekliğine bakayım. Bu neymiş?
Ha, yükseklik bin altı yüzmüş. Bu aldığım kodları arkadaşlar şu en altta e, bakın görüyorsunuz body H T M L yazıları var. Onun hemen bir üstüne onun hemen bir üstüne bu kodları getirip e, kontrol V yaparak yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldik. Peki şimdi bunu kaydet dediğimiz zaman, bakın ben size burada bir şey göstereyim tekrar. Bunu kaydet dediğimiz zaman kaydımız başarılı. Şimdi e, radyoya girelim bakayım. Katmış mı? Nereye katmış? Belli değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çünkü neden belli değil? Bu indeks resminin arkasında kaldı bu. Şimdi biz bunu ortaya çıkaracağız. Nasıl ortaya çıkaracağız? Şimdi bakın arkadaşlar şurada, ya ben size basit yönden, yönden söylüyorum. Hani e, bu kodları yazamayacağınızı düşünerekten şu mesela şu kodu, bakın arkadaşlar şu kodu kopyalıyorum. Kopyala dedim. Getirdim. Bu yapıştırdığımın hemen bir üstüne yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar indeks resmimizin boyu bin altı yüz piksel idi. Şimdi bu boyun bin altı yüz pikseli nasıl aşacağım? Şu top denilen şurası, bakın arkadaşlar burası e, indeksin yani e, indeksin yukarıdan aşağı veya resmin veya koyduğunuz herhangi bir şeyin yukarıdan aşağı yüksekliği piksel olarak gösterir. Şimdi bizim indeks resmimiz bin altı yüzdü. O zaman biz burayı bin altı yüz yirmi yapalım. bin altı yüz yirmi yapalım. Şu left dediği arkadaşlar, left ekranın sol tarafından sağ tarafına doğru olan mesafedir. Şimdi burada biz e, bunu da bu mesafeyi de e, sekiz piksele düşürelim. Öyle olsun. Şimdi bizim e, şeyimiz neydi? yüz elliye iki yüzdü genişliği. Değil mi arkadaşlar? Yani yükseklik e, iki yüzdü. Genişlik yüz elli idi. Şimdi biz burayı yüz elli yapacağız. Şurayı da iki yüz yapacağız. Evet arkadaşlar, böyle bu şekilde kaydet diyelim. Tekrar kaydetti. Tekrar bakalım. Sayfayı yenile diyelim. Sayfayı yenilediyse evet arkadaşlar gördüğünüz gibi e, indeksin alt tarafına getirdi. Şimdi e, bunu tekrar şöyle bir şey daha yapalım. Şimdi şu e, kopyaladığımız şurayı Ee, tekrar bir daha kopyalayalım. Şu alt tarafa yapıştıralım bunu da. Şimdi e, bin altı yüz yirmi yapmıştık. Koyduğumuz trafik hemen indeksin altına gelmişti. Şimdi şunu da bin altı yüz elli yapalım. Tekrar kaydet demeden önce arkadaşlar şunun hemen altına bakın, e, son yapıştırdığımızın hemen üstüne, önceki yapıştırdığımız kodların hemen bir altına e, şu kodu şu kodu yazmanız lazım. Evet arkadaşlar, şimdi e, ayarları kaydet diyorum. Tekrardan bir daha bakalım. Şimdi bunu neden yaptığımı, şimdi bakın arkadaşlar, şunun altında hiçbir boşluk yok. Bunu neden yaptığımızı şimdi görelim. Tıkladığımız zaman bakın arkadaşlar altına bir boşluk çıktı. Yani şey kendisini tam gösterdi trafik. Şimdi bunu nasıl yerini değiştirebiliriz? Mesela sol köşede olmasın da sağ köşede olsun dersek. Şimdi arkadaşlar şu left dediğimiz, bakın şu left dediğimiz şuradaki, ben bunu sekiz yapmıştım. Bunu mesela şimdi e, ne yapalım? E, beş yüz yapalım. beş yüz sekiz olsun. Bir tıklayalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi şurada görüyorsunuz köşedeydi. Sayfayı yenilediğim zaman bakın ortaya geldi bu sefer. Yani e, left'in rakamlarını ne kadar büyütürseniz bu o kadar soldan sağa doğru kaçar. Küçültürseniz de sola doğru yanaşır. Artık siz bunu nereye katmak istiyorsanız indekste oraya katacaksınız. Yani ister sol köşeye, ister sağ köşeye, ister en üstte de yapabilirsiniz ama o sizi çok uğraştırır. Şimdi peki nasıl çalıştığını göreceğiz. Arkadaşlar bunun üzerine tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa çıkar. Bu sayfada bakın haritada da görüyorsunuz kişinin nereden girdiğini. Ben Adana'dan girdiğim için Adana gösteriyor. Ama şunu da unutmayın arkadaşlar. Hiçbir bu tür programlar yüzde yüz net değildir. Bazen olduğunuz yeri gösterdiğinin haricinde yer gösterebilir. Mesela e, benim arkadaşlarım var. İşte ne bileyim Kırklareli'nden giriyor, İstanbul gösteriyor. Yani arada bir böyle potturduğu oluyor, kaçırdığı oluyor. Onun için e, mümkün olduğu kadar giren arkadaşları siz kendiniz takip edeceksiniz. Şimdi peki e, bunu e, nasıl olduğunu, nasıl çalıştığına bir daha bakalım. Şimdi buradakileri tek tek kontrol edebilirsiniz. Ben sürekli burada tutuyorum.
Live Fight'ta Fight'ta tutuyorum. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar e, şeyden girmişim, Google Chrome'dan girmişim, e, Opera'dan girmişim. Yani denemeleri yaparken girdiğimde bunlar. Şuradaki gördüğünüz rakamlar arkadaşlar, şuradaki gördüğünüz rakamlar mesela e, Google, Google Chrome'dan yedi dakika otuz dokuz saniye önce girmişim. Ee, Opera'dan işte iki dakika bir saniye önce girmişim. Yani buradaki gördüğünüz süre gelen kişinin radyoya kaç dakika önce girdiğini gösterir. Yani kaç dakikadır e, burada olduğunu değil, kaç dakika önce girdiğini gösterir. Zaten kaç dakika önce girdiğini gösterdiği zaman da kaç dakikadır da burada olduğunu da öğrenmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi burada daha başka gösterecek bir şey yok. Yani bu bu kadar basit. Ama yine de e, indeksine ekleyemeyen arkadaşlar olabilir. Eğer böyle bir şey yaşarsanız e, benim videonun altında adresim var. Radyo adresim var. E, o radyo adresinden gelirseniz yardımcı olmaya çalışırım. E, gerçi şu günlerde e, radyoda değilim. Çünkü radyo açacak konumda değilim. Rahatsızım biraz. E, yine de yardımcı olmaya çalışırım. Çünkü benim radyoya girdiğinizde arkadaşlar e, şey var. Hemen radyonun sağ alt tarafında size nasıl yardımcı olabilirim diye bir sayfa çıkacak. O sayfaya tıklayıp da not bırakırsanız e, bıraktığınız nota göre yardımcı olmaya çalışırım. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Gördüğünüz gibi trafiği eklemiş olduk. Nasıl çalıştığını göstermiş oldum. Sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altına yazıp sorabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar en kısa sürede dönmeye çalışırım. Ee, yalnız tabii bunu katabilmek için indeks şifresi, yani e, ana şifreler dediğimiz şifrelerin sizde olması lazım. Yani mesela şimdi burası e, F M T C, F M T C'ye giriş şifresinin mutlaka sizde olması lazım. Yoksa bunu hiçbir şekilde buraya katma şansınız yok. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadar. Sormak istediğiniz olursa dediğim gibi ne zaman arzu ederseniz sorabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Hepinize iyi günler.